Herkese merhaba arkadaşlar. Ben GhosT. Yepyeni bir Mobile Legends videosuyla karşınızdayım. Bugün abi Gusion oynayacağız. Gusion aşırı güzel bir karakter arkadaşlar. Bayağı güçlü, bayağı eğlenceli bir karakter. Fakat çok zor bir karakter oynaması arkadaşlar. Geriye düştüğünüz takdirde ee, toparlaması aşırı zor oluyor. O yüzden arkadaşımla beraber girdim. Hani maçı biraz daha rahat taşımak için. Çünkü tek başınıza taşıması gerçekten zor oluyor. Yanınıza sağlam birilerinin olması gerekiyor. Arkadaşım da bayağı iyi oynuyor. O da şey, e, onun da YouTube kanalı var. Troyman YouTube, takip edebilirsiniz. O şekilde dedim beraber girelim, beraber oynayalım. Bakalım bugün Gusion'u öğretmeye çalışacağız. Arkadaşlar birinci yeteneği gördüğünüz gibi şöyle bir ok var. Bunu attığınızda tutturursanız tekrardan rakibe gitmenizi sağlıyor. Bu da bıçakları atıyor. Zaten suikastçı rolünde olan bir kahraman için çok güzel yetenekler. Olmazsa olmaz diyebilirim şu bıçak atıp işte rakibe gitme falan vesaire. Kanka sen öl de hadi ben gideyim. Yetenek harcamak istemiyorum. Yeteneği buraya harcayacağım. Buradan dört olacağım arkadaşlar. Ondan sonra <clears throat> direkt hemen şuraya bir baskın yapacaktık da niyeyse dört olamadım. Neyse. Sıkıntı yok. Bizim arkadaş tuttu. Yok olmadı. Yemedi. dört olsaydım belki biraz bir şeyler yapabilirdim de. dört olamadığım için fazlası da gelmedi. Ah be, girerim oraya da tanklaması lazım. Çok güzel. Aa, bundan bahsediyorum ya. Yanında oynayan adam olunca çok güzel oluyor. Çok rahat oluyor. <clears throat> A D C'nin farmını bölmeyeceğim. Buradan rakibin farmını almak daha güzel. Şuna, <laughs> şuna gittik ya, onu alalım. Büyük, o çok önemli. Güzel, bunu aldık. Bu mavi alan yok sanırım rakipte.
Enemy has been slain.
Çok güzel.
Killing spree.
Temiz bir kill aldık bayağı. Hemen alta bir daha gideceğim. O A D C'yi bir kere daha düşürmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü oyun uzarsa falan böyle bayağı güçlü oluyor. Ne kadar çok kesersek onu bizim için o kadar iyi. Hemen şurayı da alacağım. Bol bol farm yapacağım arkadaşlar. Ne kadar çok farm o kadar çok iyi. Erken oyunda farmınızı iyi yapmanız lazım. Arkadaşlar beni bekliyor. Şunu hemen kesip gideceğim oraya. Geldim. Gir kankam. Öldü o. Çok güzel. Tamam. Tank önemli değil arkadaşlar. Tankın bizim için pek bir şeyi yoktur. Anlamı yok. Çarp atıp alabilirdim onu ama maviye gideceğim. O yüzden çarp atmadım arkadaşlar.
Ah be. Neyse, kaçtı elimizden. Bekleseydim ultiyle çok rahat alırdım onu da. Beklemek istemedim. Dedim belki tuttururum. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şu an bayağı öndeyiz. Hızlı hızlı lane'leri iteceğim. Takım arkadaşlarıma yardım etmek istiyorum. Takımımı da kastırırsam zaten maç garanti bizim olur. Geliyorum kankam oraya. Harley de geliyor. Gördüm seni.
Enemy has been slain.
Hemen buraya oynayacağım. Bu turtle'ı alalım. Bu turtle bizim faydamıza, aşırı şekilde faydamıza. Takımımızı öne geçirmek için bayağı iş görecek. Bunu arkadaşa kaçırmak istemiyorum. Tamam, o da bıraktı zaten, sağ olsun. Bu şekilde arkadaşlar GUSİON aşırı güçlü yani, oynaması da eğlenceli. Öne geçtiğiniz zaman rakibi mahvedebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Gö- gördüm orayı.
Your team destroyed a turret.
Bıçakları çekmedi arkadaşlar. M S'ten midir nedendir bilmiyorum. Bıçakları çekmedi. Aha, pusuya düştük. Aa, bu çok kötü öldük ya. O, o pusuyu beklemiyordum. C Y C güzel gördü orayı. Sağlık olsun, sıkıntı yok. Benim bir daha satmamam lazım ama şimdi bir kere sattım, bir kere daha satarsam maç gider. Rakibi güzel bir şekilde düşürdük. A D C'yi de düşürdük. Biraz daha düşürürsek rahatlayacağız. Ben biraz daha böyle koridorlara birkaç baskın daha yapabilirsem güzel bir şekilde ölmeden maçı çok rahat taşırız arkadaşlar. Buradan hemen mid'e gideceğim. O C Y C'yi düşürmem lazım. Bizi tekliyor arkadaş. Güzel, bizim adamlar benim isteğimi yerine getirdiler. Sağ olsunlar. Bu çok iyi oldu. O araba niye öyle kendi kendine kafasına göre geziyor? Boşa geziyor yani. Takımıyla gezse daha iyiydi. Neyse, sıkıntı yok. Kimse de yok sanırım. Şuradan geçeyim ben, mavim çıkacak. Allah. Kanka ne yapıyorsun? Öldün. Çok güzel. Araba sattı arkadaşlar. Kör kesentereye bana vurdu ama devam etse belki de beni öldürebilirdi arkadaşlar. Çok e, aşırı vuruyor. O çarptığında vurmasıyla üstüne çekiç ve yetenek bayağı bir hasar veriyor. Çok güzel, o da düştü. Şu üstte bir şey vardı. Beyin vardı. Beyni düşürürsek bizim için çok da güzel olacak. Daha çıkmıyor kule altına. Niye A F K mı?
Resurrecting soon.
Ne oldu? Ben anlamam. Adam A F K diye yetenek atmadık. Araba geliyor buraya. Orada patladı mı? Geliyorum kanka, gördüm seni. Geldim.
Neyse, rakip geri çekildi. Hızlıca burayı rakibin ormanlarına da döneceğim arkadaşlar. Rakibi orman bırakmayın. Hiçbir şekilde bırakmayın. Yoksa size farmları çok çabuk şekilde yetiştirirler. O zaman siz de bir şey yapamazsınız. Gördün, at, saldır.
Attack! An ally has slain the turtle.
Çok güzel.
You have slain an enemy.
Güzel. Burayı da temizledik arkadaşlar. Şunun biraz çıkmasını istiyorum. Kuleden hasar yemek istemiyorum. Güzel. Çıkacağım kanka buradan. İyi. Bayağı bir toparladık arkadaşlar. Rakibi de bayağı bir yonttuk. Bu kuleyi indirebilir miyiz? İndiremeyiz. Şu minyonlarla indiririz kanka. Hemen burayı indirelim arkadaşlar. A D C'yi bir tur düşürsek güzel olacak. Girmeyeceğim. Yetenek kullanmanın alemi yok. Redleri çıkacak. Redlerini ben almak istiyorum. Çıktı red. Güzel. Red'i hemen hızlıca alacağım. Bayağı öne geçtik arkadaşlar. Bayağı eğlenceli bir karakter. GUSİON ben oynamayı çok seviyorum. Öğrenmek için hatta böyle ilk başlarda bayağı bir kendimi paraladım diyebilirim.
You have slain an enemy. Kill.
Güzel. Double kill aldık. Buradan bayağı iyi oldu. Şunu önerebilir miyiz? Çünkü araba falan geldiği zaman sıkıntı oluyor. Şu C Y C'yi öldürmek istiyorum da. Çok uzaktan oynuyor. Menzili bayağı da uzak. Güzel. Bana gerek kalmadı. Hallettiler.
Your team destroyed a turret.
Ah be. Base'e girmeden dedim belki kesebilir miyim diye de.
Initiate.
Kesemedik. Bu hiç iyi olmadı. Ben burada kaldım. Ah be. Çıkamadım abi ya. Adam geldi gördü. Sağlık olsun. Biraz sattık. Fazla havaya girdik. Bayağı kastık. Bayağı da rakibi düşürdük. Güzeldi. Neyse, sıkıntı yok. Bu, bu gelişimde zaten oyunu bitireceğim arkadaşlar. Bir de şu sağ taraftaki kuleler kaldı. Şimdi işaretleyeceğim. O kuleleri de alırsak zaten ondan sonra çok rahat bir şekilde oyunu bitirebiliriz. Bizim Harley Turtle'a girmiş ama tek başına alabileceğini zan-, e, zannetmiyorum. Eğer biri gelirse çok uzun sürdüğü için sıkıntı yaşayabilir. Umarım kimse gitmez. Zaten bitmek üzere. Aldı, güzel, rahat aldı. Çok iyi oldu.
An ally has slain the turtle.
Ben hemen mid'e gideceğim. Mid'de A D C tek başına en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Öldün kankam. Bak, bıçakları çekmeyen en sinir olduğum şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Bu biraz M S'ten dolayı oluyor. Ee, bıçakları çekmemesi bizim için bayağı sıkıntı oluyor. Ben hani gittiğimde bıçak çekiyorum fakat algılamıyor bıçakları. E, o da bize sıkıntı yaratıyor.
Gideceğim ben şuradan o kuleyi de açalım. O arkadaş öldü sanırım.
An enemy has been slain.
Güzel. Bu ultisini kullan. A, C C.
Mega kill. An enemy has been slain.
Güzel.
Thank you. Thank you.
Şöyle şunu atayım. Çok iyi, bitti maç ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Gusion öne geçtiğiniz zaman
You have slain an enemy.
yok ediyor. Bayağı da güçlü bir karakter.
Ally has been slain.
Rakip base'den çıkamıyor arkadaşlar. Şöyle şuna da bir şunu yapayım da tilt olsunlar biraz. Bıçakları çekmeye bile gerek kalmadı. Şeyin hasarıyla beraber bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Gusion bu şekildeydi arkadaşlar. Bayağı güzel bir karakter. Bayağı eğlenceli. Ee, tavsiye ederim hepinize öğrenmenizi. Ee, videoları devamını istiyorsanız eğer yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu kanalımızın ilk Mobile Legends videosu olacak. Yani oynanış videosu. Daha fazla karakter oynamamı veya oynamamı istediğiniz bir karakter varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sizler için onları da oynarım arkadaşlar. Bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar öğretici bir şekilde karakteri anlatarak e, oynamaya çalıştım. Birkaç ufak sıkıntı yaşadık. İşte bıçakları çekme konusunda vesaire. Onlar da M S'ten dolayı biraz bir takılmalar oluyor. Yani ben bastığım anda çekmiyor. Sıkıntı yok. Bu şekildeydi. Eğer M S'iniz güzelse, telefonunuz da iyiyse biraz pratikle kendinizi bu karakterde geliştirebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.